Söylesene ne söyleyeceksen artık, daha makyaja gireceğim.
Tam tam söyleyeceğim. Zamanı gelince söyleyeceğim.
Neyin zamanı ya?
Bir dakika ya, biraz bekle işte. Hah. Ee, bak güzelim. Biz ne için buradayız? İş için değil mi? İş için. Ama şimdi sen bu söylediklerini yapmaya kalkarsan bana bu iş için olmuyor değil mi?
Ben ne söyledim ki sana?
Tekrar, tekrar tekrar söyleyip seni rencide etmek istemiyorum. Hadi sen git makyajına şimdi. Çok da çekime kadar görüşmeyelim.
Deli mi ne ya? Aa.
Aa, Gonca burada mıydın sen? Ne haber?
İyi. Niye haşlıyorsun kızı?
Ya yüz veriyorsun Goncacığım. Böyle laubali tavırlar, bir garip garip kendini beğenmişlikler falan.
Ha, laubali oluyorlar diyorsun.
Ha. Vallahi ben artık bu yüzeysel ilişkilerden bıktım Goncacığım. Böyle ayaküstü flörtler, kesişmeler, kes kes. Nereye kadar ya? Birbirine yürümeler, gereksiz. Ben artık işimi hayatımın merkezine koymaya karar verdim. Böyle yaşımın adamı olacağım artık, net.
Ee, o zaman bu akşam görüşmüyoruz.
Hayır canım, bizden bahsetmiyorum ben. Bizim iş farklı şimdi. Bunlar yüzeysel ilişkilerden bahsediyorum ben. Hay Allah ya. Öyle mi anladın sen öyle şey deyince sen öyle mi anladın?
İyi, iyi o zaman. Sıkıntı yok.
Bak Goncacığım, bana güvenebilirsin. Ben kış lastiği gibi adamımdır. Her şartta. Dur de dururum, yürü de biliyorsun yürürüm.
İyi, göreceğiz onu. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ulan Volkan kendine lastik de dedin ya. Evet arkadaşlar, hızlanalım biraz. Allah Allah. Yelda teyze arıyor. İnşallah bir şey yoktur. Yelda teyze?
Ah Volkancığım nasılsın?
İyiyim Yelda teyze de bir problem yok değil mi? Muhsin amca iyi.
Ay yok yok. Ee, Muhsin amcan turp gibi turp. Ee, ben sana bir şey soracaktım. Ee, bu akşam bize gelir misin Volkan?
Aa, aa, ya Yelda teyze aslında akşam bir işim vardı. Yani eğer acil değilse yarın geleyim mi ben yanınıza?
Yok yok bu akşam olması lazım, çok önemli. Ç- çok- yani çok önemli işte. Muhsin amcan diyor ki hemen gelsin, acil diyor.
Hmm. İyi tamam, Muhsin amca öyle diyorsa emirdir. İyi tamam, o zaman akşam gelirim ben Yelda teyze.
Tamam tamam Volkancığım, hadi akşam görüşürüz, öpüyorum.
Ben de kesin Kerem ne yapıyor diye ağzımı arayacaklar ya. Şirketten uzak kalamıyorlar ki. Gitti bizim gece. Hah. Her yerde seni arıyorum. Neredesin?
Bir yere kaçmam, merak etme. Zaten akşam sendeyim.
Ya ben de onun için aradım seni zaten.
Akşamki plan iptal. Acil bir iş çıktı.
Bu acil iş sabah senin yanında gördüğüm manken olmasın sakın. Temiz bir sayfa falan açacağım diyordun. Ne oldu o?
Nereden çıkarıyorsun ya bunları sen? N- nasıl konuları böyle bağlıyorsun anlamıyorum. Muhsin amca aramış. Muhtemelen işle ilgili bir şeyler soracak. O yüzden gidiyorum. Ne alakası var?
Hmm. İyi, zaten beni ilgilendirmez senin özel hayatın. Ben öyle gırgır yapıyorum sana.
Gel sen de inanmıyorsan.
Sen ciddisin.
Evet. Patronun değil miyim ben senin? Gel diyorsam geleceksin. Gerekirse gelir not alırsın.
Wow. Bu emir verir gibi halin çok hoşuma gitti patron. Gel diyorsan gelirim.
Ee, tamam. Toplan hemen. Beraber gidiyoruz.
Nasıl isterseniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?